kırk yedi tane A B D üssü oldu. Niye dur demediniz madem ya? yirmi sene oldu ya. Ya bu ya böyle bir konuşuyorsunuz ki sanki Türkiye böyle dünya gücü.
Mehdi Aleyhisselam gelecek.
Bilinçli satıyor, bilinçli. Öyle.
Tamam,
Başımızdaki insan onu Türkiye'yi satmaz, satmaz.
Babacığım ben H D P'liyim, tamam mı? H D P'liyim.
Ben de A K P'liyim.
tamam mı? Belli zaten.
Ben A K P'liyim.
Koyu koyunsun. Başka bir şey değil.
Ben koyunursam sen de hayvansın o zaman.
Adam akıllı konuş.
Ya ekonomi, ekonomi abi şu an mesela, yani bunu sadece Belçika'da olsun, İngiltere'de olsun birçok ülkede ekonomi kötü, aynı şey abi.
Almanya'nın enflasyonu yüzde kaç? Belçika'nın enflasyonu yüzde kaç?
Abi Belçika'nın istersen yüzde seksen olsun. Benim için önemli olan...
seksen değil işte oranı.
Benim için benim ülkem önemli değil mi?
Senin enflasyon yüzde kaç? Yüzde altmış dokuz olarak belli TÜİK.
Yüzde yüz elli ne yüzde altmış dokuz ya? Yüzde yüz elli ya.
Abi neden yüksek işte?
Abi yüksek olabilir. Niye Ukrayna'dan yağ gelmiyor diye insanlar mesela yağ bahane ediyor. Olabilir abi. Bizim bu şeyi beraber çözmemiz lazım. Örnek veriyorum, Cumhuriyet Halk Partisi neden gidiyor vuruyor ya? Gelsin.
Ne
ya Abi
ne vuruyor?
Tetel var, doğru yerde.
Hakikati konuşacaksın. Altı konuşacaksın.
Yıkamayacaklar.
Haklı konuşacaksın.
Yıkamayacaklar. Abi.
Allah daha beter etsin inşallah.
Ya
Allah daha beter etsin inşallah.
Olmaz.
Ekmekte bulunmuyor.
Ya
böyle doğru dedin adam.
Ekmekte bulunmuyor inşallah.
Sen şimdi okula gidiyor musun sen şimdi?
Yok, ben onu çalışıyorum abi.
Devam etseydin nasıl okuyacaktın sen?
Ben kendim okul hayatımı kendim istemedi.
Baban nasıl, Okul okul parasını nasıl ayarlayacaktı baban?
Benim babam yok abi. Benim babam ben on yaşındayken vefat etti.
Sen nasıl ayarlayacaktın? Nasıl okuyacaktın?
Bak ben ayaklarımın üstünde durabiliyorum, çalışıyorum. Ayda yedi bin lira maaş alıyorum.
İşte okumadığın için çalışıyorsun.
Anneme de bakıyorum, abi de, abilerime de çok iyi.
Avrupa'da mı yaşıyorsun? Ben onu merak ediyorum ben ama. Avrupa'da mı yaşıyorsun? Ya etin kilosu yüz elli lira, kurban olayım ya. Bir tavuğun kilosu elli bin lira. Sen neden bahsediyorsun? Ev kirası üç milyar ya. Sen Türkiye'de yaşamıyorsun o zaman. Tamam, sen Türkiye'de yaşamıyorsun o zaman.
Bir tavuk elli milyona nasıl geçim yapacaksın? Nasıl çalışacaksın? Çok çocukları sen saklayacaksın.
Tamam da sen Türkiye'de yaşamıyorsun o zaman abi.
He.
Ben, ben şaşırıyorum vallahi.
Ben burada çalışarak
Avrupa'da yaşıyorsun, Avrupa'dan.
Ben ne yapıyorum? Benim aylık, Abi ben aylık beş bin lira mesai parası alıyorum.
Helal olsun abi diyorum sana. Ya, Ekmek parası bulamıyorum.
Niye kazanmayayım ki?
Akşam ne yiyeceğim düşünüyorum. Domates kilosu otuz lira, biber otuz lira. Sana helal olsun. Demek ki sana Tayyip'ten para geliyor.
Abi ne alakası
Do- yok, doğru dedin. Demek
Demek ki bir menfaatim var.
Ya hayır.
Kur'an'dan girdin, namaz namaz kılmayanlar cennete giremez dedin.
Ama
Kur'an'ı baştan sona okudum, tamam mı? Açık Türkçesini de okudum.
Bak.
Öyle bir şey yok. Müslüman gibi gözüküp de Müslüman olmayanlar cennete giremez. Tamam, bu var. Müslüman olmayanlar cennete giremez. Bu var yani. Ama namaz kılmayanlar cennete giremez diye bir şey yok. Allah'la bak, Allah'la kulun arasındaki şeye Tamam bak ama Allah'la kulun arasındaki şeye sen karışamazsın.
münafığın alametidir zaten.
Allah bunu direkt Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de direktmen geçirmemişse sen karışıyorsun demektir buna.
Ya haşa, tamam. Mesela bizim bir bacımız dedi ki ben AK Parti'ye benim başörtüme Hani izin versinler diye oy verdim. Demek ki senin başörtüne izin verdiler. Bak ne güzel bir şey söyledi. Şimdi mesela Araplara girdi. Neymiş Araplar?
Ya Suriyelileri getirir, tamam bak Suriyelileri getirsin.
Bak, o kadar çocuk ölüyor.
Filistin'de savaşıyordu değil mi? Filistin hala eziyet çekiyor.
Yazık günah değil mi?
Bak Filistin hala eziyet çekiyor.
Onlar da Müslüman.
Yanlış mıyım? O çocukları katlediyorlar.
Değil bak ben bak Filistin
Yanlış mıyım? Niye gidip de demiyor ki gel kardeşim senin halkın masum, halkını bana yolla. Neden bunu Filistin'e demedi de gitti direkt Suriyelilere gel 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 böyle bir şey yaptı.
gel demedi ki o kadar. Niye Suriyeliler Yunanistan'a da gidiyor, Almanya'da gidiyor?
Ya adamları almak istemese, adamlar almak istemese bu ülkeye bu vatandaşı sokamazlar. Kimlik vermişsin sen, istemesen vermezsin, imkansız.
Tamam bak olabilir. Tamam ama onların da bak Filistin kendini savunabilir şu an.
Avrupa sadece zenginleri aldı. Bak bunu bil. Filistin kendini savunamıyor. Adamlar tamamen işgal edilmiş halde.
Savunabilir. Ama bak onların Suriyelilerle arasında o fark ne biliyor musun?
Tamamen işgal edilmiş haldeler bak.
Onlar Mescid-i Aksa'yı sonuna kadar koruyor.
Suriye'de savaşmadı.
Neden? Çünkü bak orada da bir duvarda yazıyor. Ümmeti Muhammed olan bir.
Senin dini toprakların elden gidiyor Filistin'de.
Ya
Sen burada hiçbir şey çıkıp yapmıyorsun. Suriye'deki adam ülkesine ne ikinci bir yönetim yönetim çat- çatışması var. Biri farklı bir yönetim, diğeri farklı bir yönetim.
şunu unutma.
Bundan kaçmak için sana geliyor, sen alıyor istiyorsun.
Eğer Amerika oradan Suriye'ye kadar girdiyse bu ülkeye de girer ve giriyor da.
Amerika zaten girmiş girmiş.
Ama buna izin vermeyecekler.
Amerika'ya satmışsın sen ülkeni.
Yok bak.
Ya zaten girdi. Kaç tane üssü var Amerika'nın Türkiye'de?
Abi girmeyecek.
Ya bir şey söyleyeyim bak, ben askerlik yaptım.
Hayır hayır bana bir söylesene ya.
Kaç tane üssü var?
Askerlik yaptım.
Ben de askerlik
Kaç tane üssü
Benim
yaptım.
var bana?
albayım bak, benim albayım, tamam mı?
Çorlu'da, Çorlu'da yeni lojistik üssü açıldı.
Amerikan askerinin yarbayına karşı adam önde elini böyle yapıyordu, elikliyordu.
Biliyor musun? Türkiye'de kırk yedi tane üssü var Amerika'nın.
Ya böyle bir şey yok. Adam askeri, Amerikan askeri gelip burada senin askerinden üstün olamaz.
Abi var.
iki bin üç yılından bu tarihe kadar, tamam mı? Amer- bak iki bin üç yılından AK Parti iktidara geldikten sonra kırk yedi tane A B D üssü oldu. Sor, kim biliyorsa sorsun, gelsin çık karşıma.
Ya abi diyorum ya, benim albayım gidip adamın yarbayının önünde yapamaz
Yani lojistik bak en son bak bir saniye dinle ya. Hep sen konuşuyorsun ama
Konu niye değiştirildi?
yani.
saygı göstermen lazım ya. Bak insanlar seni dinledi.
Abi
Bak insanlar seni dinledi, sen de insanlara saygı göster.
Benim diyorum ya albayım adamın yarbayının önünde eğilip böyle yapamaz.
Senin affedersin kıçının dibine Çorlu'ya lojistik depo kurdular.
Sen Türk askerisin, sen binbaşın bile olsa adamın albay olsa fark etmez.
Lo- lojistik depo bu ne biliyor musun? Silah ambarı, uçak ambarı. Ya bunları kurdular. Neredeydin o zaman ya? kırk yedi tane A B D üssü oldu. Niye dur demediniz madem ya? yirmi sene oldu ya. Ya bu ya böyle bir konuşuyorsunuz ki sanki Türkiye böyle dünya gücü, Avrupa'nın bir gücü. Ya yapmayın böyle ya. Bak, bak bakın dünya tek kişilik değil. Türkiye Cumhuriyeti sadece AK Parti iktidarından itibaren veya vatandaşlarından değil. Bakın senin hiçbir siyaset bak senin hiçbir siyasi ayağına karışmıyorum. Git istediğine ver veya istediğine destekle. Ama bak burada yanılıyorsun kardeşim. Bak bu insanların ne düşündüğü illa senin için düşünecek gibi değil. Yani senin gibi ben düşünmek zorunda değilim. E, bak ama yanlış düşünüyorum. Bak diyorsun ki az önce ben diyorum kendi ayaklarım üzerinde durdum. Bir tane çıksın bana desin ki asgari ücretle ben kendi ayaklarım üzerinde duruyorum. Yemin ederim asacağım sana belediyenin önünde kendimi. Ya sen ya sen çalışıyorum diyorsun da neyi çalışıyorsun? üç milyar olmuş bir kira. beş tane bak beş tane insanlar çocuk okutuyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Yüzde doksan beş görme engelliyim ben.
Faizle mi aldın?
Yo.
Bak tek bir şey söyleyeceğim bak.
Peşin para.
Bak.
Peşin parayla aldık. üç yüz yirmi milyar ben param vardı.
Bak güzel kardeşim benim.
Nereden buldun üç yüz yirmi milyarı?
Abi çalışarak aldık.
Bak bak kardeşim bak bir şey göstereceğim.
Benim sonuçta bir abim.
Ka- kaç yaşındasın?
Bak bak karşıdaki insanı görüyor musun?
Ben abi yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki yaşında üç yüz elli milyar para
Ben on
Bak birini yaşatmak
kazandın.
beş yaşından beri çalışıyorum.
için çalışıyor.
Benim futbol hayatım var. Ben oynuyordum. Ne oldu? Belli bir yerden sonra gitmedi. Neden gitmedi? Paraya ihtiyacım vardı.
Tek başına kazandı üç yüz elli milyarı.
Abi benim bir abim var. Ben abimle beraber çalışır kazanırım. O sıkıntı değil. Ama önemli olan birlik.
Yok, abin yardımcı oldu mu ev alırken?
Sonuçta aynı evi de onu aldık. Birlik. Her zaman birlik önemli. Bir çubuğu tek başına kırabilirsin. Ama on tane çubuğu yan yana getirip kırabilir misin? Kıramazsın. Çünkü birlik var abi. İnsanlar birlik olduğu sürece abi abi insanlar kendi kendine bitiriyor.
Şu an var mı birlik peki? Kutuplaşma var mı? Neden?
Abi bak şunu hiçbir zaman unutma. Bu ülkede mesela herkes birbirlerinin inançlarına karışırsa, herkes birilerinin namaz kılmasına veya birinin
Kimse karışıyor mu? Namaz
Bunu yapan kim?
bir dakika
kılmaya karış.
Bunu yapan iktidar.
birinin başörtüsüne karışmasına, birileri başörtüsüne karışırsa kardeşlik biter.
Çocuğa para topluyorlar.
Bak onu gösteriyorum sana bak.
Geçinemediği için bak örnek örnek.
Bak ne kadar biliyor musun?
Bir devlet bu kızana bakamıyorsa bu bu ha.
Bir, bir kutu ilacı otuz beş trilyon. Bir kutu ilacı otuz beş trilyon.
Örnek şurada bak baz bari yardım topluyor örnek.
Türkiye Cumhuriyeti'nde boşuna mı bağırıyor insanlar orada?
Senin koskoca devletin buna yardım ediyorsa
Benim
Kim yapamıyor?
bırak gitsin ya.
babam yok dedin değil mi? Bak ben
Bu insanlar çalışıyor.
Örnek şurada bak bağırıyor.
İstanbul'da bir tane tanıdığım birisi var, tamam mı? Yani yakından tanımıyorum.
Ya, ya yanlış, onun da yaptığı yanlış. Ya onun da yaptığı belki yanlış.
Kadının üç tane çocuğu var.
Bak ne diyorum abi?
En büyüğü sekiz yaşında, en küçüğü üç yaşında, tamam mı?
Devlet, devlet, sosyal devlet, sosyal devlet, tamam mı?
Bu çocukların da babası yok, vefat etti. Devlet yani kadın yardım kuruluşlarına girip bak devlet kuruluşlarına girip yardım talebinde bulundu, onaylanmadı.
Hiçbir vatandaşını hiç kimseye muhtaç etmez. Biz sosyal bir devlet değiliz abi. Bak, bak.
Kadının mı? Kadının var ki.
Bak güzel abi ben sana söyleyeyim mi?
Abi onu bilmiyorum.
Ultrason çektireceğim. Ultrason çektireceğim, ultrason.
Benim rahmetli babamın sigortası da vardı.
Haziran'ın on üçüne bana tarih verdi.
Ne
Ultrason, ultrason tarihi verdi. Ultrason tarihi.
Kaç para?
Ultrason tarihi. Sağlık Bakanlığı'nı aradım.
iki bin beş yüz, üç tane çocuğa kira nasıl bakacak?
Doktorlara gittim. Bana iki ay sonra sıra verdi. Devlet hastanesine gittim ya.
Paramı açıkla.
Nereye gideceğim?
Neyi eksik ki Türkiye'nin?
Üç tane çocuğa, en küçüğü üç yaşında diyorum.
Ne?
Hastanesi mi eksik? Yolu mu eksik?
Abi devasa görünüş lazım.
Parası mı eksik?
İçeride hastane doktor yok ya doktor. Devlet hastanesinde doktor yok. Sen neden bahsediyorsun abi?
Ülkeler hepsi hastane olarak, hastane olarak, hastane
Doktor yok, git de gör. Ya yapmayın böyle.
Abi, abi bak sana mesela şunu söyleyeyim mi?
olarak
Ben diyorum bir tane kadın tanıyorum.
Neyi bu? Neyi?
Abi vergi ödüyor musun sen? Bir saniye. Ver, ben de veriyorum. Ben asgari ücretin üzerinde vergi veriyorum. Ben vergisini verdiğim şey...
Mecbur vereceğiz.
Dinle iki dakika be.
Ayakta durmak için ülkemizi...
Ya tamam dinle iki dakika, ben de sana tarif ediyorum.
Abi bir telefon aldım.
He.
Telefonun kendi fiyatından pahalı vergi var. Böyle bir vergi yok abi.
Olsun, olsun, olsun.
Telefondan fazla.
Bak
Yeter ki
Nasıl böyle olsun diye bir şey
ben vergi veriyorum.
ülkemiz ayakta dursun.
yok abi.
Vermek zorundayız.
Benim
Şu an, şu an bir sıkıntı var.
Öyle bir şey vermek zorunda değilsin abi. Sen bak sen bu şekilde parayı yiyen adama vergi vermek
Şu an dünyada bir sıkıntı var.
ne sıkıntısı var dünya?
zorunda.
Dünyada hiçbir sıkıntı yok ya.
Sıkıntısı yok abi.
Hiçbir sıkıntı yok dünyada.
abi var var.
Ne sıkıntısı var dünyada ya?
Ne sıkıntısı var?
Bak bu saatten sonra hiçbir şeyin iyi olmasını beklemeyin abi. Bak her şey kıyamet alametidir.
Tamam kim yaptı? Hayır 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 bak.
Gerçekten iyi olmasını beklemeyin.
Kıyameti bir kenara bırak.
Kıyamet alametlerinden biri de İstanbul'u bir daha yani yabancılar alacak, tekrar fethedilecek.
Her şey daha kötüye gidecek.
O
Kim?
Fethedilecek.
zaman Erdoğan mı satacak?
Hayır Mehdi.
Almaz, almaz. Kimse almaz.
Erdoğan başlar bak
Türkiye
Bak işte ben de
alametler
kimse almaz.
diyorum ki Mehdi
geliyor diyorsun, Erdoğan mı satacak o zaman bunu da?
O, o bilinçli, bilinçli satıyor, bilinçli.
Aleyhisselam gelecek.
O öyle başımızdaki insan onu Türkiye'yi satmaz, satmaz.
Tamam İstanbul'u satacak abi, o zaman tekrar fethedilecek.
Abi alametlerden biri İstanbul tekrardan fethedilecek.
Akıllı olalım. Akıllı olalım.
Er, Erdoğan Erdoğan'ı eleştirenler yarın öbürleri gelse bizi,
Sizin dediğiniz gibi ise
He.
bizi de satacaklar bizi bizi.
Biz eski eski
Öbürleri gelirse bizi de satacaklar.
Erdoğan abi yeni nesil bak, eski nesil yeni nesil çekemez çünkü zehni yetişemiyor.
biz eski baba ben eski eski hükümetleri gördük gördük.
Bize yetişemiyorsunuz abicim, zorlamayın.
Eski eski hükümetleri gördük.
Kaç sene? Tamam çok güzel. Bir şey sorayım.
He, gördük.
Kaç sene sol hükümetler bu Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetti?
He.
En son ne zaman yönetti? Tek başına iktidar sol sol taraf ne zaman geldi? Bana bunu söyle, elini sıkacağım gideceğim.
Abi
Bir saniye bekle. Sen sus.
Hiçbir zaman gelmedi ki abi.
Bana bana bir söylesene de ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde sol iktidar en son şu tarihte kendi başına iktidar olarak geldi.
Diyemezler, yönetti diyemez.
yirmi seneden beri Türkiye zengindir. Türkiye ayaktadır.
Bak güzel.
Hiç kimsenin bir ihtiyacı yok.
Ben onu sana sormuyorum. Bana tarihi söyle.
Bravo abicim.
Ben tarih bilmiyorum.
Sen çok güzel rüyalardasın
Bana tarihi söyle.
yirmi senedir
abicim.
Ben sana
herkes zengin.
Bravo.
söyleyeyim mi? Ben bir saniye.
Neden gelmiyor?
Çok
Neden gelmiyor peki?
Bak hayır bak ben sana söyleyeyim.
güzel rüya bu.
bin dokuz yüz elli bir yılından beri Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'nde sol
Neden gelmediğini söyleyin ya.
Ya bırak bırak bırak.
partiler iktidara gelmedi.
Bırak bırak ya.
altmış senedir oldu sağ partililerin yönettiği Türkiye Cumhuriyeti'ni.
Şu an şu an zenginiz. Şu an herkesin parası var. Herkesin yolu var.
abi
Herkes
Ekmek parası bulamıyor.
mesela örnek veriyorum bak.
Kurban olayım nasıl
Abi.
ne ne?
zengin ya?
Örnek
A
Ekmek parası ya.
Hiç hiç hak etmediğiniz parayı alıyorsunuz.
Domates otuz kağıt, domates otuz lira, otuz
altmış beş yaş tıkır tıkır para
ne otuz
lira.
alıyorsunuz.
lirası ya?
Ne?
altı lira ya.
Ne aldı ya? Gel bakalım.
Bana bunu söyle abi bak düzgün bir şekilde.
seksen iki ili geziyorum. Ben nakliyeciyim.
Gezdin mi abi?
Ev geziyorum.
Nakliyecisin. Gez bak.
Herkes zengin şükür.
Abi seksen bir il var.
Tatil için gezdin mi?
Abi,
seksen bir il.
seksen iki yok.
abi bir şey sorayım. Bir şey
Her tarafını gezdin değil mi?
Olarak kabul ediyor ya bu abi.
ben bir şey deyip gideceğim abi.
Bununla konuşmaya da gerek yok.
Abi.
Ha duvarla konuş.
Peki abi ben zayıf noktayı arama.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi bir dakika abi ben ben açık konuşayım. Eğer bu iktidar gitsin biz de satacaklar. Aha işte C H P'nin hali abi.
He.
Aha. Aha abi kapatıyorlar işte. Yapamadılar.
Abi ilk ben ben iki yıldır burada değildim.
Yapamadılar.
Geldim hala yapıyorlar.
Aha yapam yapamadı, yapamadı. Kapattı, kapattı.
Destek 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 gönderdi mi yapsın diye.
Para mı veriyor yapsın? Para mı veriyor? Belediye para mı veriyor yapsın?
Bütçe mi ayırıyordu?
Para vermiyor.
Kim yapacak?
Hükümet bütçe mi ayırıyordu?
İstanbul Belediyesi dış ülkelerde nak kredi çekiyor, kredi.
Abi müteahhitle anlaşmayı sen biliyor musun? Sen müteahhitle anlaşmayı sen biliyor musun abi?
Yapacağın işi yapacaksın.
Müteahhit kaçtı, neden kaçtı biliyor musun?
kırk tane proje açıkladı. kırk, kırk.
Abi müteahhitin kaçma sebebini bile bilmiyorsun sen.
kırk tane proje açıkladı. Birini yapamadı.
Adama bir buçuk milyon verdiler.
Birini.
Destek gönderiyor mu yapsın?
Adam gelen zamlardan sonra.
Destek gönderiyor mu yapsın?
Git bakalım belediye başkanı kasvetliyle
Abi sen bir şey
Ben
konuşabiliyor musun?
bilmiyorsun işte.
Sizin zihniyetiniz bu kardeş.
Bilmeden konuşuyorsun.
Yok destek.
Kime?
C H P'ye destek yok ki.
Yok işte abi yok.
A K P'ye destek.
A K P büyük iktidar ondan.
Ha, boş versenize siz ya.
Belediye neyle yapacak ya?
Abi mesela bu
Abi
İller Bankası'ndan kredi
ülkede
Niye başlıyorsun kardeşim?
destek çıkma neyle yapacak ya?
Niye başlıyorsun?
abi bak sana sebebi bak sebebini söylüyorum abi ya.
Ya ne demek ya? Milletine hizmet etmesin mi? Halkına hizmet etmesin mi?
Dur.
Bitmeme sebebini söylüyorum abi.
İkinci bir şey söyleyeceğim. Dur bir dakika. Hep sen konuşuyorsun. Olimpik, olimpik yüzme havuzunu ta öbür dönem başladı. Yarım kaldı. kırk tane proje açıkladı. Hangini yaptı kardeşim?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Anca ne yaparsınız biliyor musun? Siz ne yaparsınız biliyor musun? Heykel yaparsınız.
O zaman destek olacağınız, köstek olmayacağınız.
Aynen abi senin
Siz daha önce yol yaparsınız.
Destek olacağınız, köstek olmayacağınız.
Yollar sizin karnınızı doyuruyor ya.
Abicim diyor ya bitmedi diye. Bak anlaşma var abi, bir buçuk milyon mu ne para verilmiş galiba, yanlış olmasın.
Ancak yol yaparsınız.
Abi gelen zamlardan sonra adamın anlaşmada verilecek para bile abi daha yapma malzemesine yetmiyor. Bu adam bırakıp kaçmış. Ne yapacaksın sen bu müteahhite?
adam İstanbul'daki e, AK Parti'nin yaptığı şeyleri hepsini yıkmaya başladı.
Ya AK Parti'nin bak AK Parti'nin yapacağı şeyleri demeyin bana.
İ E T otobüsleri bitti bitti. İ E T otobüsleri.
Mesela siz bu ülkede para yok diyorsunuz ya.
Tamam neyi? Hayır hayır bak.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Bir soru sor, ima ediyorsun.
Yo yo ben şunu söyleyeyim abi.
Ondan sonra yıktı diyorsun. Neyi yıktı bana söylesene.
O, abi ben sana şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde hani diyordunuz ya para yok. on bir gecede on beş kanunu değiştirmek için bir milyar para istediler.
Tek bir şey soracağım sana. Bu abi iyi dinleyin.
Hiçbir işçinin parasını veremedi o gün.
AK Parti, AK Parti.
on beş tane kanunu, bu ülkenin on beş tane kanunu niye değiştirdi?
Tamam bak ben seni dinledim. Ben seni dinledim. Bana tek bir şey söyle. AK Parti Cumhuriyet tarihi döneminin, tamam mı? Cumhuriyet tarihi döneminin bütün kurumlarını, bütün fabrikalarını satarak, özelleştirerek kendini bu şekilde gösterdi mi göstermedi mi? Türkiye Cumhuriyeti ekonomisine bu parayı soktu mu canlı olarak sokmadı mı? Bana bunu söyle. Bu yollar neyle yapıldı? Bana bunu anlat.
Abi bu yollar, adam mesela köprü yapıyor bak ben sana şu konuda.
Türkiye bak dinle dinle bitmedi bitmedi. Diyorsun ki Cumhuriyet Halk Partisi satmadı. Bak ben sana güzel kardeşim bir şey söyleyeyim mi?
Kardeşim sen neyi tartışıyorsun? Ömür billah gelemeyecekler ya.
Bak dinle dinle.
Ömür
Bin,
Ya ben de bir şey.
billah gelemeyecekler ya.
Abi zaten şeriat.
Neyi tartışıyorsun sen ya?
bin dokuz yüz
Bak bu ülkede şeriat her zaman başa çıkacak.
Neyi de yapacaksın ya?
İnsanlar istese de
bin bak
Ya sen bak kardeş.
Peki
istemese de.
bak
başında Erdoğan'ın Müslüman olduğunu mu sanıyorsun?
Sen anlamıyorsun. Erdoğan'ı demiyorum.
Lan kardeş.
Mehdi Aleyhisselam gelecek.
Bir dakika dur.
Kardeş.
Peygamberin aynı peygamber gibi olacak o da.
en son en son bin
Bazı bazı bazı
Bir konuda hemfikir olalım mı? Bir dakika, bir dakika.
Lan kardeş.
rivayetlere göre peygamberin kendisi gibi olacak.
Kardeş.
Bak bir dakika.
Bak şeriat bu ülkede olacak.
Doğru değil mi dayı? Altı değil, altmış altısı da gelse gelemeyecek ya.
Bu ülke Müslümanlık iğne ucu kadar yer kalmayacak.
Tamam bir dakika, bir dakika. Bak bir dakika. Bir konuda bir konuda hemfikir olalım bak.
Müslümanlık her yere girecek.
Bak bir dakika. Şimdi zaten arkadaşlar siyasi bilincimiz halk olarak, topluluk olarak şu anki topluluğa baktığımız zaman dört kişi tartışıyorsa yirmi kişi izliyor.
Şeriatın girmeyeceği hiçbir yer kalmayacak. Bizim
Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Siyasi bilinci kapalı olan bir halk olduğumuz için
Para parası
Bir milyar aldın, öbür eş vermiyordu ya.
siyaseti tamamen açıklayamıyoruz.
verme diyor.
Öbür eş vermiyordu ya.
Siyaseti tamamen açıklamadığımız için siyasetin içerisine din, dil, ırk, iman ve ihraç para girdiği için herkesin bilinci sadece günübirlik yaşama bağlı.
Öbür eş vermiyordu ya. Ya ne öbürü çıkartması dayı. Emekli maaşını alamayacaktın, emekli.
Günübirlik yaşama bağlı olduğu için herkes günübirlik yaşıyor.
Sen neyi tartışıyorsun kardeşim? Altısı değil, altmış altısı da gelse yine olamayacaklar.
O yüzden dolayı bakın bak kimin ne parti tuttuğu önemli değil. Kimin ne parti tuttuğu önemli değil. Önemli olan şu an Türkiye'de, Cumhuriyet'te hepimiz hepimiz
Kaç para alıyorsun? Kaç para? Aslında bilinçli olanlar sizlersiniz.
yirmi, yirmi bin lira alıyorum.
Belli belli.
Anladın?
Belli tuzun kuru.
Ha?
Tuzun kuru belli zaten.
Abi kaç para alıyorsun diyor.
abi ben de
yirmi bin lira alıyorum.
Babacan sen dinle siyaseti ayırtmadığın sürece burayı sen toparlayamazsın.
Kendi işimi yapıyorum, ticaret yapıyorum. Emlakçıyım kardeşim.
Herkes herkesin ameli kendine.
Gelmişsin buraya sırf sırf fenomen olmak için burada bir şeyler atıyorsun ortaya. Buraya sen şu an şey yapıyorsun.
Allah korusun abi fenomen.
Fenomensin. Kesinlikle fenomen olman için burada şey yapıyorsun.
Dur dur dur. Fenomen tipi tam sende var.
Fenomenler sizlerdi.
Sen fenomen tipi sende var, sende.
Ben tesadüfen geldim.
Bak sakalı bırakmışsın, ne güzel fenomen olacak adam sensin.
Tesadüfen geldim burada ben. Babacan ben H D P'liyim tamam mı?
Tamam mı?
H D P'liyim. Tamam mı?
Ben de A K P'liyim.
Belli zaten.
Tamam, ben A K P'liyim, A K P.
Koyu koyunsun. Başka bir şey değil.
A K P. Ben koyunursam sen de hayvansın o zaman. Şimdi beni konuşturma.
Adam akıllı konuş, ağzını burnunu dağıtırım.
Tamam.
Ayıp, ayıp ya.
Ya Tamam.
Abi. Tamam abi teşekkür ettik abi.
Postunu satmışsın parayı oğlum.
Tamam teşekkür ettik.
Ayıptır, bağırmayın, bağırmayın.
Postunu satmış parayla gelmiş burada lagaliga yapıyor.
Ayıp, ayıp, ayıp ya.
Teşekkür.